Merhaba, Strateji Katı'na hoş geldiniz. Bundan böyle C N B C ekranlarında her cuma günü iş dünyasına stratejik bir perspektif vermek için beraber olacağız. Küresel gelişmeleri hep beraber inceleyeceğiz. İş dünyasının karar vericileri için strateji, liderlik ve yönetime dair dersler çıkaracağız. Bunu yapmak için bazen küresel iş dünyasındaki bir olaydan, bazen uluslararası politikadan, bazen de kişisel hikayelerden ilham alacağız. Fakat bunları yaparken sadece günlük olayları değil, onların arkasındaki dinamikleri de inceleyeceğiz. Ufkumuzu genişleten fikirlerle tanışacağız. Kurumların ve liderlerin daha iyi stratejik kararlar vermeleri için gereken fikirleri hep beraber ele alacağız. Ben Ceyhun Emre Doğru, Strateji Katı başlıyor. Strateji Katı'nın bu ilk bölümünde sizlerle beraber küresel iş dünyasına dair bir ufuk turu atmak istiyorum. Küresel iş dünyasının gündemini neler belirliyor? Dahası sadece bugün değil, yakın gelecekte hangi konular önem kazanacak? Bunları anlamak için herkesin takip ettiği, her sözü yakından dinlenen ve sürekli gündem oluşturan üç tane çok önemli yöneticinin sözlerine kulak kabartacağız. Onların kafasını nelerin meşgul ettiğini yakından inceleyeceğiz. Gece uykularını nelerin kaçırdığını öğrenmeye çalışacağız. Bunlar kim mi? J P Morgan and Chase'in C E O'su Jamie Dimon, BlackRock'ın C E O'su Larry Fink ve Berkshire Hathaway'in C E O'su Warren Buffett. Evet, bu üç isim de küresel iş ve finans dünyasının en önde gelen yöneticileri arasında. Her sözleri neredeyse gündemi belirliyor. Çok önemli ve çok etkili bazı hamleler yapabiliyorlar. Şimdi biz onların ne düşündüğünü anlamak için ve yönetim felsefelerini çözebilmek için çok temel bir kaynağa gideceğiz. Bu kaynak hissedar mektupları. Her şirket, özellikle uluslararası iş dünyasına yön veren bu kadar büyük şirketler her yıl hissedar mektuplarını kamuoyuyla paylaşıyorlar. İşte biz de bu üç yöneticinin bu sene yazmış olduğu hissedar mektuplarına yakından bakacağız ve satır aralarındaki mesajları çıkarmaya çalışacağız. Burada öne çıkan ve çıkmayan şeyleri hep beraber yakından inceleyeceğiz. Stratejilerini, dünyayı algılayışlarını ve kararları nasıl verdiklerini çok daha yakından anlama şansımız olacak. Fakat gelin dilerseniz önce hissedar mektubu nedir ve ne işe yarar? Bunu Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği Başkanı Tamer Saka'dan dinleyelim.
Hissedar mektupları şirketin hakim ortaklarıyla şirketin tüm ortakları arasındaki en önemli iletişim araçlarından bir tanesidir. E, faaliyet raporları malumunuz üzere geçmişle ilgili e, daha çok o cari yıldaki faaliyetleri özetlemeye çalışırken e, faal, e, hissedar mektupları o e, or, e, hakim ortakların yönetim kurulunu oluşturan, özellikle kontrol eden ortakların şirketin yönetim felsefesi ya ve şirketin uzun vadeli stratejiyle ilgili ipuçları e, veren önemli dokümanlardır.
Demek ki faaliyet raporlarından farklı olarak hissedar mektupları sadece bugünü değil geleceği de bize anlatacak çok eşsiz bir kaynak sunuyor. Buradan yola çıkarak hissedar mektuplarının ne kadar önemli olduğunu ve şirketler açısından bir yönetim aracı olarak nasıl kullanıldığını görmüş olduk. Kurumsal yönetim ilkeleri açısından da büyük bir önem taşıyor. Şimdi bir de tabii ki gelecek dediğimiz için şirketin stratejisine dair neler öğrenebiliriz? Bir de bunu yakından bakalım ve bir hissedar mektubunun şirket stratejisine dair bize söylediklerini yine Tamer Bey'e soralım.
İyi dizayn edilmiş, iyi oluşturulmuş ki bunun birçok örneği var. En önemli örneklerinden bir tanesi de e, Sayın Warren Buffett'ın yıllar boyunca hissedarlarına e, göndermiş olduğu mektuplardır. İyi yazılmış, iyi kaleme alınmış mektuplardan çok ciddi bilgi sağlanabilir. Özellikle şirketin yıllar içerisinde geçirmiş olduğu evrim, yönetim felsefesi, risk alma iştahı, stratejik öncelikleri gibi birçok konuda biz bu mektuplardan e, faydalanabiliriz, bilgi alabiliriz. E, burada en önemli bence ipucu e, şirketin e, ana hissedarının yönetim anlayışının, yönetim felsefesinin e, bu mektuplardan hissedilmesidir. Zira dediğim gibi faaliyet raporları e, geçmiş yıllardaki faaliyet sonuçlarını özetleyen dokümanlar olduğu için genelde e, sadece C E O ve yönetim kurulu başkanının e, mektupları dışında, faaliyet raporlarında yer alan özet bilgiler dışında çok fazla geleceğe dair ve bu yönetim felsefesine dair, risk yönetim iştahına dair çok bilgi barındırmazlar. Ama e, iyi dizayn edilmiş, iyi yazılmış, iyi kaleme alınmış mektuplarda bu bilgileri elde etmek mümkündür.
Demek ki hissedar mektupları bize bir şirketin yönetim felsefesi açısından ve onun stratejisi açısından çok önemli fikirler sunuyor ve şirketin nereye gideceğine dair bizim çok daha geniş bir kavrayışa sahip olmamızı sağlıyor. Peki o zaman gelin şimdi birinci hissedar mektubuyla başlayalım ve J P Morgan'ın C E O'su Jamie Dimon'ın bu sene hangi konuları ön plana çıkardığını anlamaya çalışalım. Jamie Dimon malumunuz yirmi yıla yakın bir süredir dünyanın en büyük şirketlerinden birisi olan ve Wall Street'in en önemli oyuncularından birisi olan J P Morgan'ın başında. Yani bir açıdan strateji katının uzun süredir misafiri diyebiliriz. Ancak tabii bir süredir de iki bin on dokuz yılından beri özellikle ne zaman emekli olacağına dair sorular da gündemde yok değil. Hatta bu Wall Street'te ufak bir şaka malzemesi haline de gelmiş vaziyette. Ancak Dimon'ı asıl zirveye taşıyan ve gündemde tutan şey bu değil tabii ki. Onun özellikle iki bin sekiz finansal krizi sırasında şirketiyle beraber göstermiş olduğu başarı. İşte o dönemdeki başarıyı anlamak için Jamie Dimon'ın göreve ilk geldiği yıl yazmış olduğu hissedar mektubuna şöyle bir dönüp baktım. Buradaki yönetim anlayışı özellikle sağlam bir bilanço kurmak ve kurum içerisindeki bürokrasiyi bir kenara koymak üzere.
Çünkü kurum içerisindeki bürokrasinin bölümler arasındaki bağlantıları ortadan kaldırdığını, bunun da şirketin performansını negatif bir şekilde etkilediğini söylüyor. Ki zaten hani günümüzde de birçok şirketin malumunuz kurumsal bürokrasiyle ve şirket içerisindeki işbirliği konularıyla yakından ilgilendiğini biliriz. Şimdi bu kadar zaman geçti iki bin beşten beri. iki bin yirmi dört yılında peki Dimon'un kafasını neler meşgul ediyor? Dilerseniz gelin biraz da buna bakalım. Burada iki tane temel başlık çok büyük önem taşıyor. Bunlardan birincisi Jamie Dimon'ın küresel sisteme ve politikaya dair kavrayışı. İkincisi ise kendisinin ve şirketinin karar verme ilkeleri ve metodolojisi. Her ikisi de bizler açısından stratejik bir bakış açısı getirmemiz için oldukça aydınlatıcı. Birincisine baktığımız zaman Dimon'un hem Amerika Birleşik Devletleri'nde hem de küresel çapta devlet piyasa ilişkileri açısından çok derin bir anlayışının olduğunu görebiliyoruz. Özellikle küresel sistemdeki dönüşümü yakından takip ettiğini bu mektupa yazmış olduğu cümlelerde çok net bir şekilde vurguluyor. Bunun yanı sıra politika yapımının ne kadar önemli olduğunu ve politika yapımıyla küresel riskler arasındaki ilişkiyi de çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Hatta şöyle bir ifadesi de var, yani bizler şirket yöneticileri olarak kendimiz kararlar veriyoruz, yatırımlar yapıyoruz, işte stratejiler belirliyoruz. Ama en nihayetinde makropolitik ve ekonomik ortam bizim şirketimizin performansını da belirleyen en temel unsurların başında geliyor. Şimdi tabii J P Morgan açısından baktığımızda birçok ülke ve şirketle finansal ilişkileri olan bir kurum. Dolayısıyla dış dünyada yaşanan, o konjonktürde yer alan her şey işlerini çok yakından etkiliyor. İşte Jamie Dimon'ın buradaki yaklaşımı küresel çapta yaşanan gerginlikleri, olayları, jeopolitik kırılmaları sadece böyle kısa dönemli, çeyreklik ya da yıllık planlarla değil, uzun dönemli olarak anlamak. Burada da kamu politikalarının ve yasal düzenlemelerin etkisinden her zaman dem vuruyor kendisi. Yani düşünün, dünyanın en büyük bankalarından birisinin yirmi senedir başındasınız ve kişisel servetiniz de artık çok yüksek. Bankanızın sisteminde günde on trilyon dolarlık bir sermaye hareketi oluyor. Yine de şirketinizin ve tabii ki şahsi başarınız özellikle güçlü bir ekonominin burada yer almasına bağlı. Doğal olarak böyle şirketlerin de tabii ki politika yapıcılarla olan ilişkisinin çok daha güçlü olması gerekiyor. Jamie Dimon'ın burada da bir önerisi var. Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi ekonomik üstünlüğünü korumak için ve küresel ekonomik hegemon olmak için kendi endüstriyel politikalarını koruması gerektiğini söylüyor. Fakat ufak da bir uyarı yapıyor. Bunu yaparken Amerika Birleşik Devletleri'nin sorumluluğu uluslararası ittifaklarla beraber hareket etmektir. Ben buna baktığım zaman Jamie Dimon'ın Donald Trump'a da bir mesaj verdiğini hissettim. Çünkü biliyorsunuz Donald Trump bir önceki dönemde özellikle uluslararası ittifaklar konusunda oldukça temkinli davranmıştı. Dolayısıyla Jamie Dimon'ın küresel bakış açısını bu şekilde kavramış oluyoruz.
Kendi hissedar mektubunda vurguladığı ve sizlerle paylaşmak istediğim ikinci konuysa karar verme süreçleri. Burada özellikle şirketin nasıl karar vermesi gerektiğine ve nasıl bir yöntem uygulaması gerektiğine dair Jamie Dimon çok önemli bazı yöntemleri ortaya koyuyor. Ve burada Amerikan Hava Kuvvetleri'nde zamanında uygulanmış olan O O D A ya da O O D A döngüsü denilen bir döngüden bahsediyor. Dediğim gibi daha önce askeri alanda kullanılan, Amerikan Hava Kuvvetleri'nde kullanılan bu döngü zamanla iş dünyasına da girmiş durumda. Dimon da bu döngüyü kendisine ve şirketine uygulamış. Nedir bu döngü? Gelin hep beraber bir bakalım. O O D A yani O, Observe, öncelikle gözlemlemeyle başlıyor. Yani bulunduğunuz alandaki tüm verileri, bütün konjonktürü gözlemlemeniz gerekiyor. Orient yani konumlanma, tespit etmiş olduğunuz bütün bu veriye dair bir konumlanma yapmanızı gerektiriyor. Decide yani karar verme, bu konumlanmayı yaptıktan sonra doğru zamanda doğru karar vermeyi gerektiriyor. Act yani harekete geçme ise bu karara dönük olarak artık harekete geçip doğru adımları atmayı gerektiriyor. Dimon bu döngünün sürekli bir gözden geçirme, analiz etme ve karar verme süreçlerinden olduğunun çok farkında. Yani kapsamlı bir gözlem, bir değerlendirmenin kendi şirketi için, ki burada çeşitli örnekler de veriyor. Daha önce J P Morgan'ın yapmadığı, bu şeyi uygulamadığı için, bu yöntemi uygulamadığı için yaptığı hatalardan örnekler vererek bunun ne kadar önemli olduğunu da ortaya koyuyor. Ve O da dengesini önemli ölçüde bizimle paylaşıyor. Neden bu bizim için önemli? Çünkü sadece ordular değil, şirketler de böyle bir yöntemle, yani bir karar verme süreciyle eğer ilerlemezlerse ciddi hatalar yapabilirler. Burada Jamie Dimon'ın asıl vurgulamak istediği konulardan birisi ise eleştirel düşünmeyi şirket içerisinde de uygulamak. Yani şirketin kendi verdiği kararlara aşık olmamasını, farklı süreçler geliştirerek varsayımları sorgulaması ve karar verme süreçlerini şansa bırakmaması. Hatta burada bir sözü de var kendisinin, onu sizlerle paylaşmak isterim. Şöyle demiş mektubunda: beyninizi gerçeği bulmak için kullanın, zaten düşündüğünüz şeyi haklı çıkarmak için değil. Şimdi gelelim ikinci yöneticiye, yani Larry Fink'e. Larry Fink oldukça tartışmalı bir figür, BlackRock'ın C E O'su. Neden tartışmalı diyorum? Çünkü küresel finans sisteminin en temelinde yer alan şirketlerden birisinin kurucusu ve yöneticisi. Yaklaşık on trilyon dolarlık bir varlığı yöneten bir şirketten bahsediyoruz ki bu da tabii ki BlackRock'ı bir finans devi yapıyor. Bu kadar büyük bir parasal güce sahip olduğunda da tabii ki yatırım yaptığı şirketler üzerinde büyük bir etkiye sahip olabiliyor. Ki bu etkiyi de geçtiğimiz yıllarda büyük ölçüde kullandı.
Hangi alanda kullandı diye soracak olursanız bu alan sürdürülebilirlikti. Larry Fink gerek BlackRock'ı gerekse kendisini şahsen sürdürülebilir yatırım konusunun öncüsü olarak konumlandırdı ve bütün hissedar mektuplarında, bütün yazışmalarında iki bin yirmi yılından beri hep bu konuyu vurguladı. Hatta iki bin yirmi yılında yazmış olduğu hissedar mektubuna dönüp baktığımız zaman iklim riski yatırım riskidir diye bir sloganla ortaya çıktığını bile görebiliyoruz. Yani iklim meselesini, iklim krizini yatırım tartışmalarının, yatırım kararlarının odağına koydu. Hatta iki bin yirmi iki yılında o dönem çok fazla gündemde olan paydaş kapitalizmi için şöyle bir şey söyledi. Paydaş kapitalizmi diye bir şey yoktur. O zaten kapitalizmin bizatihi kendisidir. Dolayısıyla Larry Fink'in elindeki bu büyük finansal güçle kapitalizmin doğasına dair bir paradigma değişimine zorladığını söyleyebiliriz. Burada da özellikle E S G yani Environmental Social Governance, çevresel, sosyal ve yönetişimsel konuları yatırımın odağına koydu. Bu kavramı yatırım dünyasına sokan isim olduğunu da söyleyebiliriz. Tabii bununla ilgili de zaman zaman çokça hedefe kondu. Çünkü öncelikle bu kavram işlevini zaman içerisinde yitirdi. Şimdi bu kavramın ne demek olduğunu Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nden doçent doktor İzzet Arı'ya soralım.
Sürdürülebilirlik ve sürdürülebilir kalkınma konusu yalnızca e, devletlerin veya kamunun değil, aynı zamanda özel sektörün ve özel teşebbüsün de gündeminde yer alan bir konu. Çünkü hem hissedarların e, doğru bir şekilde yönlendirilmesi hem de e, sürdürülebilir kalkınmanın gerektirmiş olduğu gelecek nesillerin ihtiyaçlarını karşılamak için doğru adımların atılması ve yatırım ortamının sürdürülebilirlik açısından sağlanması açısından oldukça önemli.
Demek ki E S G kavramı geçtiğimiz yıllarda iş dünyasının ve yatırım ortamının çok fazla gündemine geldi ve burada da BlackRock'ın C E O'su Larry Fink çok önemli bir rol oynadı. Özellikle bu E S G yatırımı meselesi bu kadar önem kazanmışken bir süre sonra da kavram çok fazla genişlemeye başladı ve aslına bakarsanız biraz da anlamını yitirdi. Bu konuda ilk tepkiler şirketin kendi içinden geldi. Hatta BlackRock'ın kendi E S G yöneticisi, E S G yatırımından sorumlu yöneticisi bu alanda neredeyse şirketine bir bayrak açtı bile diyebiliriz. Resmen bir karşı kampanya başlattı ve BlackRock C E O'su yani eski patronu olan Larry Fink'i suçladı. Peki buradaki temel suçlama neydi? Bu suçlama aslında BlackRock'ın hükümetler bu alanda çevresel konuda adım atmasın diye oluşturduğu bir kalkan olduğunu söyledi. Hatta adeta bir göz boyama olduğunu, bunun hiçbir geçerliliği olmadığını, bu işin yani sürdürülebilir yatırım meselesinin yatırımcılara bırakılamayacağını söyledi.
Dahası E S G kavramı giderek siyasileşti. Zaten bu dönemde bütün kavramlar giderek siyasileşiyor biliyorsunuz ama özellikle Amerika'da bu kavram kutuplaşmanın bir parçası oldu Cumhuriyetçilerle Demokratlar arasında. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde on sekiz eyalet E S G karşıtı kanunlar çıkardı. Yani emeklilik fonlarının E S G ile ilgili, sürdürülebilirlikle ilgili kriterlere bakmaması gerektiğini söyledi. Buradan tabii şu sonuç çıkmasın, yani BlackRock hala düşük karbon ekonomisine geçişi savunuyor ama E S G konusundaki ısrarı azalmış durumda. Bunu nereden biliyoruz? Bunu şuradan biliyoruz. İşte bu seneki hissedar mektubu BlackRock ve Larry Fink açısından tam bir U dönüşü anlamına geliyor. Paydaş kelimesi bu mektupta sadece bir kere, sürdürülebilirlik kelimesi ise iki kere geçmiş durumda. İklim kelimesine ise sadece dört defa yer vermiş. Yani geçtiğimiz üç dört yılda sürdürülebilirliğe dair hissedar mektupları bayağı bir törpülenmiş diyebiliriz. Hepsi toplam yedi kelime ediyor. Peki bütün bunların yerine ne yer almış diye sorabilirsiniz hissedar mektubunda. Enerji. Enerji kelimesi bu mektupta kırk altı kere geçmiş. Ama biraz farklı bir şekilde. O da enerji pragmatizmi. Ben bu kavramı ilk defa duydum ve ne olduğunu araştırdım. Bir yandan da İzzet Hoca'ya sorduk.
Enerji pragmatizmi adını verdiğimiz yaklaşımda enerji güvenliği ile enerji arz güvenliği ile iklim değişikliğinin birlikte düşünülmesi gerektiği. Yani ikisinin aynı anda dengeli bir şekilde devam etmesi gerekiyor. Fakat şu da bir gerçek ki geçtiğimiz son iki yılda, iki buçuk yılda özellikle Türkiye'nin içinde bulunduğu coğrafyada enerji arz güvenliğini tehdit altına alan gelişmeler, savaş ortamı veyahut da ortaya çıkan sorunlar enerji arz güvenliğini sağlarken iklim değişikliğiyle mücadelenin, yenilenebilir enerji yatırımlarının ve yeşil enerji yatırımlarının hiç de kolay olmadığı noktasında. Yani arz güvenliğini sağlarken bir yandan da yenilenebilir enerji yatırımlarını yapmak gerekiyor. Ama yetmeyen kaynaklar için, yani dışa bağımlı olan enerji kaynakları içinse enerjide dışa bağımlılığın azaltılması gerekiyor. Yani bu holistik bir şekilde çözülmesi gereken bir sorun olduğunu düşünüyoruz.
Evet, demek ki enerji pragmatizmi Larry Fink tarafından tekrar iş dünyasının gündemine sokulan önemli bir kavram. Bir taraftan yeşil dönüşümü, diğer taraftansa enerji güvenliğinin bir arada yürütülmesi gerektiğini tekrar iş dünyasına hatırlatıyor. Ve bunun da daha önce sürdürülebilir yatırımın şampiyonluğunu yapmış bir şirket tarafından söylenmesini oldukça önemsemek lazım. Üçüncü olarak ve son olarak hepimizin belki de daha fazla aşina olduğu ve tanıtılmaya en az ihtiyaç duyan bir yatırımcıdan size bahsetmek istiyorum. Sadece finansal başarısıyla değil, yatırıma, stratejiye ve karar verme süreçlerine dair getirdiği yaklaşımla da birçok insanın hayatında önemli bir yer tutuyor. Kendisi Berkshire Hathaway'in kurucusu ve C E O'su Warren Buffett. Yaşayan en önemli yatırımcılardan birisi olarak görülür kendisi.
Ve bu yıl hissedar mektubu ve yapmış olduğu konuşma özel bir anlam taşıyor. Çünkü Berkshire'da uzun yıllardır beraber çalışmış olduğu ortağı Charlie Munger geçtiğimiz aylarda hayata gözlerini yumdu. Mektup da zaten Charlie Munger'ın vefatıyla başlıyor ve mektubun önemli bir kısmı da yine Charlie Munger'ın kendi düşüncesinden, hayatından yatırım dünyasına aktardığı konulardan ve fikirlerden oluşuyor. Biz buradan şunu anlıyoruz. Charlie Munger, Warren Buffett'ın sadece ortağı değil, onun düşünce ve muhakeme sistematiğini de etkileyen önemli ölçüde etkili insanlardan birisi. Hatta Warren Buffett kendi mektubunda Charlie Munger'ın bu şirketin mimarı olduğunu, kendisinin de müteahhit olduğunu ve onun vizyonunu hayata geçirmek için her gün çalıştığını söylüyor. Bunun yanı sıra bu hissedar mektuplarında, ki bunun bir arşivi vardır, Warren Buffett'ın, Berkshire'ın hissedar mektuplarının bir arşivi vardır internette. Yatırımcı ilişkilerinden değil, şirketin sahibinden duyulmasının da önemini vurguluyor. Buffett'ın konuşmasından yola çıkarak aslında şöyle bir çıkarım yapabiliriz. Charlie Munger'ın düşünce sistematiği, bu düşünce sistematiğinin karar verme prensiplerine olan yansıması ve onun da yatırım dünyasıyla olan ilişkisi. Burada özellikle şirketin yaklaşımında sanıldığı gibi stratejisinin kompleksitesinden ya da ne kadar karmaşık olduğundan bahsetmeyeceğim. Tam tersine insan düşüncesine, davranışına ve doğasına dair temel konuları anlamış olan Charlie Munger'ın ne kadar isabetli tespitler yapmış olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Charlie Munger'ın insana dair yapmış olduğu kavrayış özellikle Psychology of Misjudgments ya da yanlış muhakemenin psikolojisi olarak çevirebileceğimiz bir konuşmadan kaynaklanıyor. Burada insanların ve tabii ki insanların oluşturduğu kurumların, şirketlerin ne gibi hatalar yaptıklarını ve karar verirken hangi tuzaklara düştüklerini çok net bir şekilde Charlie Munger tek tek ortaya koyuyor. İlginç olan tabii ki finansal piyasalarla ilgilenen, tamamen rasyonel düşünen ve büyük işi de rakamlarla uğraşmak olan bir yatırımcının böyle konulara kafa yorması. Tabii ki bugünlerde davranışsal ekonomi ya da davranışsal finans gibi alanlar ortaya çıktı. Ama Munger bu konuda oldukça öncü bir rol üstlenmişti. Kendisinin ayrıca çok önemli bir özelliği daha var. O da disiplinler arası düşünebiliyor olması ve farklı disiplinlerden elde ettiği fikirleri finans dünyasına, yatırıma uygulayabiliyor olması. Peki uyguladığında ne oluyor? Çok basit, aslında hiç de öyle karmaşık olmayan ve çok temel bazı yatırım stratejileri ortaya çıkıyor. Bunun temelinde uzun süre sebat ve tutarlılık gerektiren bir strateji var. Bunu da Buffett'tan öğreniyoruz. Buffett, Munger'ın bütün bu düşüncelerini yatırım sektörüne uyguladığında şöyle bir temel mesele ortaya çıkıyor. Temel sektörlerde rekabet avantajını koruyabilen, yani sürdürülebilir rekabet avantajına sahip ve finansalları sağlam olan şirketlere yatırım yapmak Warren Buffett'ın en temel düsturu.
Herkesin böyle son teknolojilerin, işte en popüler kavramların peşinde koştuğu bir dünyada Warren Buffett örneğin Coca-Cola ve American Express'teki yatırımlarından bahsetmekten hoşlanıyor. Her ikisi de bin sekiz yüzlü yıllarda kurulmuş, aslında temel işleri çok belli olan şirketler. Yani zaman zaman bu temel işlerinden saptıklarını ama genel olarak bu işlerine bağlı kaldıklarını Warren Buffett söylüyor. Yani aslında temel mesajı şu: sürekli olarak böyle çok parlak fikirlere, çok ileri görüşlü stratejilere sahip değilsiniz. Uzun vadede hata yapmamak ve vasat kararlar vermemek sizi zaten istediğiniz yere yaklaştırır. İşte Buffett da Munger'ın bu yaklaşımını benimsediği için başarılı olduğunu ve hissedarlarına da bunun aynısını yapmanın ne kadar önemli olduğunu söylüyor. Evet, strateji katının ilk bölümünde üç tane yöneticinin fikirlerini ve anlayışlarını ele aldık. Şimdi asansör notlarımıza, yani bizi strateji katına çıkaracak olan asansör notlarına geçme zamanı. Bu üç şirketten elde ettiğimiz, bu üç tane hissedar mektubundan elde ettiğimiz üç tane çok temel mesele var. Bunlardan birincisi, dünyayı nasıl algıladıklarını hissedarlarıyla paylaşıyorlar. Yönetim felsefelerini ve bu yönetim felsefelerinin onları nereye getirdiğini hissedarlarıyla açıkça paylaşan C E O'lar görüyoruz. Jeopolitik riskleri, jeostratejik riskleri ve dünyadaki politika süreçlerini yakından inceliyorlar. Siyasi kutuplaşmayı takip ediyorlar ve Larry Fink örneğinde olduğu gibi, enerji konusunda olduğu gibi, enerji pragmatizmi gibi yeni paradigmalar getirmekten de çekinmiyorlar. Asansör notlarındaki ikinci temel konumuzsa nasıl karar vereceklerini de hissedarlarıyla paylaşmaları. Buradan da şirketlerin karar verme süreçlerini ve ilkelerini de anlayabiliyoruz. İşte Jamie Dimon'ın O O D A örneğinde gördüğümüz gibi şirketin nasıl karar verdiğini ve bundan sonra da risk iştahının neler olabileceğini hissedarlarıyla yakından paylaşıyorlar. Üçüncüsü ise ve belki de en ilginci, insana dair derin kavrayışları. Gerek Jamie Dimon, gerek Larry Fink, gerek Warren Buffett bunun örnekleri. Çok rasyonel bir iş yapıyorlar, para kazanmakla ilgili bir iş yapıyorlar ama bütün işlerin temelinde insan var. Dolayısıyla onların da insana dair kavrayışlarının ne kadar önemli olduğunu ve bunu da ne kadar şeffafça paylaştıklarını görebiliyoruz. Strateji katında bugün küresel liderleri misafir ettik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.